Üzerine üzerindeki elbiseler hemen onun alameti olarak ne oldu? Üzerlerinden sıyrıldı. Adem Aleyhisselam koşmaya başladı. Cennette koşuyor ama nasıl koşuyor? Öyle bir koşuş yok. Rabbimiz Celle Celaluhu Adem ve Havva annemize dönerek Elem enheküme antilküme şecera soruyor Rabbimiz. Ben sizi bu ağaçtan men etmedim mi? Sonra ve akul lekume inne şeytane lekuma aduvvun mübin. Şeytan sizin için düşmandır da demedim mi? Ben sizi uyarmadım mı? Bu kadar da bitmedi. Bakın, bakın burada zikrettiğimiz ayet-i kerimede zaten Rabbimiz olacak olayları bir bir anlattı. Ne dedi? Rabbimiz Celle Celaluhu aduvvun leke ve li zevceke ve la yuhricenneküme minel cenneti teşka. Şeytan sizin için, senin ve zevcenin düşmanıdır. Sakın cennetten çıkıp da şakilerden olma. İnne leke ellâ tecu'a fîhâ ve lâ ta'râ. Açlık yok, elbiselerin soyulması yani çıplaklık da yok. Rabbimiz ne kadar rahmet. Bize, insanoğluna ne kadar rahmet ediyor. Olacak neticeleri bir bir bildirmiş mi? Olmadan önce. Yerseniz üzerinizdeki elbiseler çıkar demiş mi? Ellâ tecu'a fîhâ ve lâ ta'râ. Aç kalmayacaksınız. Açlık yok, elbiselerin soyulması da yok. Evet, bununla beraber Adem Aleyhisselam ikisi de pişman oldular. Tazarru ederek Allahu Teala Hazretlerine Celle Celaluhu Rabbena innena zalemna enfusena bi taatina lişşeytan. Ya Rabbi, biz şeytana itaat etmekle hata ettik, yanlış yaptık diyerekten bu şekilde Allahu Teala Hazretlerine Celle Celaluhu cennetteyken böyle dediler. Biz senin emrine asi, yani emrini tutmadık diyerekten bu şekilde beyan ettiler. Eğer bizi affetmezsen, mağfiret etmezsen muhakkak ki biz hüsrana uğrayanlardan oluruz diye bu şekilde istiğfar etti Adem Aleyhisselam. Adem Aleyhisselam günahı kimden bildi? Yaptığı günahı. Rabbena zalemna enfusena. Ya Rabbi, biz nefsimize zulmettik. Şeytan yaptığı günahı kimden bildi?
Adem Aleyhisselam.
Allah'tan bildi. Azmayı Allah'tan bildi. Rabbi bima agveyteni. Beni azdırmana karşılık dedi Allah. Beni azdırmana karşılık dedi. Azmayı kimden bildi? Allah'tan bildi. Yani Kaderiye mezhebinin görüşü işte bu. Kaderiye mezhebi var ya, günahı işliyor, ne diyor? Benim kaderim böyleymiş. Allah böyle yazdığı için ben yapıyorum. Öyle diyorlar ya, kaderimde varmış bu. Senin kaderinde var da e, kaderin Allahu Teala Hazretleri senin kaderini sana göre yazdı. Kendine göre yazmadı, hiç merak etme. Şimdi şu iki şeyin arasını çok iyi anlayalım. Bir insan, bir zatın bilmesi ayrıdır, yazması ayrıdır. Bir insan, insan için düşünelim, bildiği halde zorlamayabilir. Öyle mi? Bildiği halde zorlamayabilir bir şeyi. Mesela bir insanın, bir çocuğun, bir baba günahını, yapmış olduğu hatasını biliyordur. Ama onu muahaze etmez. Görmemezlikten gelir. İnsan için böyle bir şey düşünülür mü? Düşünülür. Bir insan yapacağı iş hususunda, yapacağı işi, mesela işte efendim bir yakalayıcı, diyelim ki bir polis, bir adam suç işleyecek. Birisi de ihbar etti. O da onun o ihbarını bilerekten, farz-ı misal diyorum, suç olacağını yahut öldürüleceğini, birisinin öldürüleceğini ya da bir hırsızlık yapılacağını, bir olayın vuku bulacağını bile bile o olaya müdahale etmeyebilir mi? He? Halbuki biliyordu ama müdahale etmedi. Bir insanın, bir insanda böyle bir şey düşünüldüğü gibi Rabbimizin Celle Celaluhu bilmesi ayrıdır, cebretmesi ayrıdır. Bilmesi, cebretmesi, zorlaması anlamına gelmez. Allahu Teala benim bir dakika sonramı biliyor mu? Biliyor. Ama Allahu Teala Hazretlerinin benim bir dakika sonramı bilmesi ayrı bir şeydir. Bana o işi cebrettiğini söylemem ayrı bir şeydir. Bilmek zorlamak anlamına gelmez. Onun için insanoğlu yaptığı her şeyden nedir? Mesuldür.
İnsan sorulur, Allah sorulur mu? Yaptığından sorulmaz. İnsan sorulacak. Allah kimseye hesabı yoktur. Allahu Teala alemi bir anda yıkar, viran eder, yeni bir alem halk eder. Var mı kimseye hesabı? Yok. Ama insan hesabı yaşadığı şeye göre verecektir. Allah'ın mesul tutmadığı şeyler vardır. Allah bana soracak mı? Sen, sen kulum neden erkeksin? Allah bana bunu sorar mı? Neden? Erkek olmak benim elimde olan bir şey değil. Hakeza bir kadına neden kadın olduğu için sorar mı Allah? Çünkü bununla mesul değil. Allahu Teala bir insanı sen neden Arapsın, sen neden Acemsin, sen neden şuralısın, senin rengin neden böyle diye bir sorguya çekebilir mi? Çünkü neden? Mükellef değiliz bununla. Ama Allah kulunu haram işlediği zaman haramdan sorguya çeker mi? Çeker. İşte onun için insanoğlu yapmış olduğu şeylerden mükelleftir. Allah'ın evvelden ezele kadar bilmesi ayrıdır. Kulun onu yapması ayrıdır. Evet, şeytan da bu azgınlığı burayı anladık değil mi? Kader meselesini iyice anlamış, kavramış olduk. İlmi ezelisiyle Allah'ın bilmesi ayrı bir şeydir. İnsanın işlemesi ayrı bir şeydir. Allah biliyor ama cebr etmiyor, zorlamıyor. Eğer zorlasa zaten o zaman insan mükellef olmaz. Rabbimiz Celle Celaluhu ve ma muazzibina hatta neb'ase rasule. Biz bir topluluğa, kariyeye peygamber göndermediğimiz müddetçe onu onlara azap edecek değiliz diyor. Ehli fetret öyle değil mi? Neden? Çünkü kendilerine bir peygamber gönderilmemiş. Evet, kader meselesini de bu şekilde anlatmış olalım. Kaderi de inkar edenler çıktı. Yeni. Zaten Resulullah bunlara haber veriyordu. Demek ki bu zamanda olacakmış. Bu zamanda iyice bunlar tavan yaptılar. Kaderi inkar edenler. E biliyorsunuz artık toplulukları, fırkaları, grupları. Bu kader hususunda o kadar yapılacak ders var ki emin olun cemaat. İnsanın benim Allah bana yüz sene ömür verse emin olun bitiremeyiz biz bu dersleri. O kadar çok kitaplar, o kadar çok ilimler. Yani her şeyi iptal edecek ulema o kadar akıllı, o kadar zeki alimler var ki geçmişte yaşayan ulema olsun, şu anda içimizde bulunan alimler olsun. Allah kendilerinden razı olsun. Amin. Hakikaten Ehli sünnetin ehli sünneti çok iyi bir şekilde savunmuşlar, müdafaa etmişler. O kadar böyle yani. Ve Mutezile, Mutezile mezhebi ki hakikaten yani o Vasıl İbni Ata olsun, ondan sonra gelenler yani Mutezile'nin ashabı olsun, öyle şeyleri var ki Kur'an-ı Kerim'e öyle teviller yapmışlar ki, hadis-i şeriflere öyle teviller getirmişler ki, insan hakikaten eğer ehli sünnet alimlerinin ayetlerle ve hadislerle cevapları olmasa Allah muhafaza acabaya düşebilir. Evet. Bunun üzerine ikisi birden Rabbena zalemna enfusena ve illem tagfir lena ve terhamna lenekûnenne minel hasirin. Eğer bize acımaz, affetmezsen elbette ki biz hüsrana uğrayanlardan oluruz. Evet. Burada bir takım sorular sorulmuş. Enbiyaların e, masumiyetiyle alakalı olarak. Onları da inşallah çok tafsilatlı bir şekilde almışlar. Evet. Sonra Adem Aleyhisselam ve Havva annemiz yeryüzüne indi. Yani burada yeryüzüne inişleri, nüzulleri aynı yere olmadı. Adem Aleyhisselam başka bir yere, Havva annemiz başka bir mahale indirildi. Adem Aleyhisselam Hindistan taraflarına, Havva annemiz Mekke taraflarına, Arabistan taraflarına indirildi. Aralarındaki mesafe de çok var yani, bayağı bir var. Aynı yere inmediler. Ve bunun üzerine rivayete göre Adem Aleyhisselam kırk sene boyunca göğe bakmadı. Semaya bakmadı. Başını semaya doğru kaldırıp bakmadı. Kendisi çok şiddetli bir şekilde yapmış olduğu şeyden dolayı ağladı. O kadar çok ağladı ki kendi zamanından kıyamete kadar gelecek olan ümmetinin gözyaşları toplansa o kadar gözyaşı etmezdi diye musannif bunu zikretmiş. Yani o derece şiddetli nedametle ağladı. Evet. Musa Aleyhisselam bu hususta İbn Şihab, Humeyd İbni Abdurrahman, Ebu Hureyre radıyallahu anh vasıtasıyla bu iki zat ondan alaraktan şu hadis-i şerifi zikretmişler. İhtac Adem'u ve Musa fekale lehu Musa. Musa aleyhisselamla Adem aleyhisselam karşılaştılar. Musa aleyhisselam dedi ki sen Allahu Teala Hazretlerinin yapmış olduğu hata sebebiyle cennetten çıkarılan Adem değil misin? Diyerek Musa Aleyhisselam Adem Aleyhisselam'a bu şekilde söyledi. Biraz da sistemkar söyledi. Bunun üzerine dedi ki Adem Aleyhisselam, ya Musa, bak sen Allah'ın seçilmiş bir kulusun. Allah seni risaletine ve kelamına seçti. Allahu Teala Hazretlerinin Celle Celaluhu beni yaratmadan önce takdir etmiş olduğu şeyle neden beni kınıyorsun dedi. Ben daha yani yaratılmadan önce Allahu Teala Hazretlerinin takdir etmiş olduğu şeyle beni neden kınıyorsun dedi. Ama buradaki kınama, yani buradaki Adem Aleyhisselam'ın Musa Aleyhisselam'a bu şekildeki cevabı neden dolayıdır biliyor musunuz? Allahu Teala Hazretleri Celle Celaluhu bunu takdir etti. Evet, benim irade-i cüziyem bu şekilde zuhur etti. Allahu Teala Hazretleri ilmi ezelisinde bunu takdir etti. Ve benim bu şekilde olacağımı bildiği halde sen neden olmuş bir şey için bana bundan böyle bir tabiri caiz ise bu hususta bana sitem ediyorsun diyerekten Adem Aleyhisselam Musa Aleyhisselam'a bu şekilde buyurdu. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam rivayet ettiğine göre ikinci defa merrateyn, fahacce Adem Musa merrateyn, ikinci defa karşılaştılar diyerek Resulullah Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam bu şekilde zikretmiş. Yani bu meseleyi ikinci defa karşılaştıkları vakitte konuştular diye. Yani ruhlar aleminde kastolunuyor. Ebu Derda radıyallahu anh Resulullah Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam, evet, Allahu Teala Adem Aleyhisselam'ı yarattı, halk etti. Kendisinin sağ tarafından, sağ sülbünden beyaz bir zürriyet meydana geldi. O sanki çok saf böyle nurani bir topluluk idi. Allahu Teala sol tarafından karanlık bir, yani zulmani bir topluluk halk etti ve sağda olanları cennetlik olarak, solda olanları ise cehennemlik olarak halk etti. Yani sağ ashabı cennetlik, sol ashabı cehennemlik oldu. Kur'an-ı Kerim'de de zikrolunuyor mu? Zikrolunuyor. Ashab-ı şimal mi ashab-ı şimal diye cehennem ashabı fi semumin ve hamim ve zillim yahmum la baridi ve la kerim ila ahiril ayet. Sonra ashab-ı yemini de Rabbimiz Celle Celaluhu zikrediyor. İşte bu ashab-ı yemin sağ ashabı cennet ehli, sol ashabı da cehennem ehli oldu. Baktığınız zaman da öyle değil midir?
Baktığınız zaman da şu anda sağla sol bakıyorsunuz siyasi olarak da öyle değil mi halleri de? Sağ ashabı denilen ashab İslam'la alakalı, sol ashabı tam zıt bir ashab. Evet. Allahu Teala Celle Celaluhu bizleri gerçek manada şeytanın oyunlarından uyanık eylesin ve bizleri o oyunlara karşı Allahu Teala bizleri anlayışlı, idraklı eylesin. Bakınız bu kadar hayatımızda ibret var, öyle değil mi? Görmüyor muyuz ya? İnsan öyle değil mi? Bakmıyor muyuz? Ne kadar örnekler var. Allahu Teala Hazretleri elem a'hed ileykum ya beni Adem alla ta'budu şeytan. Ben size Adem'e, Adem Aleyhisselam'a, ey Adem oğlu, Adem oğullarına diyecek Rabbimiz. Ben size şeytana ibadet etmeyin demedim mi diye soracak. Allah bunu bile haber vermiş. E bu kadar haber verdiği şeyden insanoğlu bile bile hataya düşse, Resulullah Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam la yuldakul mü'mini min cuhrin hatta merrateyn. Mümin bir ısırıldığı yerden ikinci bir defa daha ısırılmaz. Evet. Adem Aleyhisselam'dan alınacak kıssalar, hulasa zikredeceğimiz şeyler. Birincisi olarak Allahu Teala Hazretleri Celle Celaluhu Adem Aleyhisselam'ı tevhid ile yeryüzüne indirdi. Bu vesileyle yeryüzüne indi. Ancak kıyamete kadar kendisine düşmanlık edecek olan iblisi kendisine ve zürriyetine güzel bir şekilde bildirdi. Buna rağmen insan gaflet ederse o vakitte ebedi hüsrana uğrayanlardan olur. Evet, Adem Aleyhisselam'dan Nuh Aleyhisselam'a kadar olan evlatları, zürriyeti kendilerinde müşrik bir zürriyet yoktu. O vakte kadar Adem Aleyhisselam'dan Nuh Aleyhisselam'a kadar puta tapan bir topluluk ve zürriyet yoktu. Ne zaman oldu? Nuh Aleyhisselam'dan sonra oldu. O vakte kadar müşriklik, şirk yok idi. Peki onlar nasıl tapmaya başladılar? Nasıl tapmaya başladılar onlar? Başlangıcı nasıl oldu?
Öyle değil mi? Yavute, Nesra, bu isimli putları vardı. Ayet-i kerimede Rabbimiz Celle Celaluhu zikrediyor ya. Bunlar aslında Nuh Aleyhisselam'ın zamanında yaşamış salih zatlardı. Salih kimselerdi. Bunlar da dediler ki ya bunları biz kaybettik, vefat ettiler. E biz bunları hatırlayalım, unutmayalım. Hatırlayalım, unutmayalım. Ne yapalım, nasıl hatırlatalım? Suretlerini çizelim. E onların heykellerini yapalım. E bu şekilde ne olur? Onlar her an gözümüzün önünde olur, unutmayız. Bakın Allah buna da şirk demedi. Dikkat edin ha. Bu da şirk değil. Neden? Çünkü bunlar unutmayalım. Niyetlerine unutmayalım, hatırlatalım, hatırlayalım diyerek bu mana ile yaptılar. Ama ondan sonra gelen zürriyet ne dedi? Bunlar bizim atalarımızın ilahlarıydı. Bunlar tapmaya başladılar. Bununla beraber. Bakınız ilk zümre ile ikinci zümre arasında ne var? Fark var. Allahu Teala ilk zümreyi müşrik demedi, ikinci zümreye müşrik dedi. Ama ne kadar acayiptir ki bazı aklı kasır kimseler tasavvuf ehline bu gibi örnekleri vererek, bu şekilde şey yaparak kendilerine yanlış uslupler, yanlış sözler kullanıyorlar. Hüsran, heyhat, heyhat. Gerçekten çok büyük bir heyhat. Bir insanın, şimdi bir insan Kabe'ye taparken de müşrik olur. Şey, Kabe'ye doğru yönelirken de müşrik olur. Olur mu? Olur. Nasıl olmaz ya? Ben Kabe'ye ibadet